Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Aybewk ve bugün arkadaşlar ne yapıyoruz? CraftRise'da Bedwars oynuyoruz ve bugünkü konumuzda başlıktan ve thumbnail'dan da gördüğünüz gibi F P S artırma hakkında olacak ve bugün de yanımda yanımda bu ağzı açık sokafil var. Hoş geldiniz Sko.
Hoş buldum.
Ve twerk yapan tabi, onu da unutmayalım. Şimdi arkadaşlar bugün size... Kanka ne yapıyorsun? Her neyse arkadaşlar, evet bugün konumuz F P S artırma hakkında olacak. O zaman hadi yavaştan oyunumuza doğru geçelim.
Berkay altı bin yedi yüz elli sekiz i.
Kanka pembenin ismine baksana, Memicik.
Kral felaket. Memicik. Memecik.
Adın ne kanka? Dur bakayım. <laughs> Önemli söz yirmi üç kırk beş. Adamın ismine bak, Cici Bebe yetmiş.
Cici bebeği.
Yine aynı Ogeday.
O, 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 o Geday.
<laughs>
Devam hocam, o Geday'ı.
Ogeday lan, bak bakayım bana Ogeday.
Selamun aleyküm.
Ogeday. Twerk atan Ogeday. Arkadaşlar bu oyun ayarlarımı ne zaman gösteririm? Biraz bir oyun ilerlesin, yanımızı kıralım falan filan.
Falan filan dersin.
Bir rahatlayalım. Sonra göstereceğim zaten ayarları. Hem biraz da video izleyin ya. Az izlenme kasalım kardeş. Az video izleyin ya.
Bu kadar ya. <laughs> Yine, yine suskunluk.
<laughs> Bu kadar yani, evet. Video, vid-, video az bir izlensin. Kanka buraları kesiyorum ya.
Ya yeter lan.
O yüzden suskunluk ol... Yapılıyorum ben.
Ayberk. Büyü yaparak giriyoruz kanka.
Öldün mü sen ya?
Hayır. Büyü yaparak giriyoruz. Hazır mısın?
Tamam.
Mardatone tafam kardo.
Allahu Ekber. Gir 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 gir. Gir lan, girme.
Kanka düştüm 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 düştüm. Ya kanka adam bana niye busluyorsun? Kır yataklarını hadi, kır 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 kır.
Kırdım.
Helal, geliyorum ben de. Helal Vesko.
Öldüm ama.
Tamam tamam, problem yok, problem yok. Onlar bize mi pushlayacak direkt? Yok. Neyse pushlarlarsa kanka ben pusacağım bir yere, gelirlerken arkalayacağım. Kanka seni gördü ama ya.
Abi.
Gelme buraya, gelme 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 gelme.
Beni görsün, ben. Ben kaçıyorum kanka.
Ya kanka gö...
Seni nasıl gördü oğlum o?
Ne bileyim. <laughs> Bak bak iyi izle şimdi. Bombalama. Tüh.
Bombalamasyon. Bombalamasyon.
Kanka öldü bu, öldü. Bu da öldü.
Üf.
Temiz. Gel.
Ayberk abi yapıl ister misin?
Olur abisinin gibi.
Yo, ben ben yiyeceğim.
Şok. Yazıklar olsun. Arkadaşlar biraz önceki partta ben otuz saat konuştum ve çıkaramadım onu. Neyse şimdi bir otuz saat daha konuşacağım. Sen oraya yol yap.
Ben he, yapayım.
Seni çekeceğim kanka. Şimdi arkadaşlar bu videoları izliyorsun.
Evet arkadaşlar geri geldik.
Arka... Evet arkadaşlar geri geldik.
<laughs>
Kesinlikle orayı videoya koymadım.
Tabii efendim.
Bak kesinlikle yani hiçbir şey olmadı.
Evet kanka.
Tabii efendim.
Ne- neyse arkadaşlar. Evet bak bunu şimdi kaçıncı defa diyorum. Şimdi arkadaşlar siz bu tarz videoları izliyorsunuz F P S'inizi artırmak için. Okey, gayet doğal ama şöyle de bir şey var. Belki bilmeyenler için söylüyorum. Çünkü dün bir canlı yayın açtım ve canlı yayındaki arkadaşların çoğu bilmiyordu. Kanka adamlar opsi. Adamlar opsi. Lan aa İrfan Baba.
Ne?
Aa İrfan Baba.
İrfan Baba? İrfan Baba.
İrfan Baba. Kanka ölüyorum. Oğlum bunlar nasıl opsi oldu hemen? Adam ölürken beni aşağı mı attı ya?
Vay opsiler.
Yok ölmemiş. Kanka bir dakika. Ege ben kim oğlum? Beni niye beni gri öldürmüş kanka?
Nasıl oğlum?
Nasıl ya? Dünkü yayında bilmeyenler vardı. E, o yüzden bu videoda tekrardan bir özet geçeceğim. Şimdi ekran kartı güncelleme diye bir olay var. Hani belki ekran kartınız gerçekten çok iyidir ama hani şey diyorsunuzdur. Ben bu oyunda bu F P S'i nasıl alıyorum? Çok güçlü ekran kartım var falan filan. Çok iyi bilgisayarım var diyen olabilir. Bu şu yüzden oluyor genellikle. Bakın genellikle diyorum, her zaman değil. E, çoğunuz ekran kartını güncellemeyi bilmiyor veya direkt haberdar değil. YouTube'dan onu bir öğrenin. Hani mesela diyelim örneğin üç bin altmışınız var ama diyelim C S'de yüz yirmi iki yüz F P S falan alıyorsunuz. Hani diyorsunuz ben üç bin altmışta nasıl C S'de iki yüz F P S alıyorum falan filan tarzı işte.
Aybewk altın kazmayla opsileri kırdı.
Kanka nasıl bir hissizsin sen ya?
<laughs>
Ogeday baba bak Ogeday İrfan babayı öldürdü. Sen İrfan babayı nasıl kıyarsın lan?
Ya İrfan Baba çok kaşındı dedi. Hayırdır sen bizi kırıyorsun falan dedi. Ben hani dedim abi saygılıyız tamam ama abi dedim hani olmaz böyle abi ezeli rakibiz bu maçta dedim.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Olmaz kardeşim dedi, geldi bana saldırmaya başladı, ben de öldürdüm.
Kanka sarıyı kırdım. Neyse arkadaşlar YouTube'dan işte ekran kartınızı güncellemeyi öğrenin. Çünkü gerçekten hani o ekran kartı güncellemek bilgisayarınız için de gerçekten çok önemli ve oyunlardaki F P S'inizi de artıracaktır. Nasıl güncelleyeceğinizi bilmiyorsanız da YouTube'dan öğrenebilirsiniz efendim.
Ayberk abi. Ayberk abi ben e, şu anda çok düşük F P S alıyorum da oyun içi ayarlara gelelim mi?
Efendim.
Ben ekran kartımı güncelledim, hala düşük F P S alıyorum. Oyun içi ayarları da yaparsak yüksek F P S mi alacağım abi?
Evet abisinin gülü. Evet şimdi arkadaşlar bunu diyenler için ayarlarımı göstereyim. Ayarlara girdiniz arkadaşlar. Video ayarları dediniz.
Hemen bakıyorum abi. Evet abi.
Kanka ses geldi lan bir dakika. Aa kırm... Ogeday abi. Abi.
Soğan kokuyor aga.
Aga orospunun evladı sen.
Kanka sen nereden geldin lan? Orada adam vardı.
Yukarıdaydım kanka.
Ha.
Abi çabuk ayarları ver abi, ben adamları öldürmeye gidiyorum. Çok az F P S'im var.
Şimdi video ayarları dediniz. E, durdurursunuz zaten, bu kısımlara bakarsınız. Bu kısımlar şu şekilde işte. E, gölgelerde de hani burada shader kısım, shader var. Shader kullanmayın. Ben kullanıyorum video daha kaliteli dursun diye. Detaylar kısmı durdurup bakarsınız. İsterseniz bunları kapatabilirsiniz.
Tamam. Hepsini yapıyorum abi.
Şu gö-, görüş mesafesini hani genellikle altıda kullanmanızı öneririm eğer kötü bir bilgisayarınız varsa. Kötü dediğim işte yüz civarı F P S alıyorsanız falan. Hani daha da efendim.
Abi altmış dörtte kullanıyorum. Sıkıntı olur mu?
<laughs> Olur kardeşim. Şimdi e, eğer daha da hala F P S'iniz düşükse bunu ikiye kadar düşürebilirsiniz ama hani iki de böyle oluyor.
Tamam çektim abi.
Yani önünüzü bile göremiyorsunuz. Böyle bir problem var ama hani F P S için tabii ki yapabilirsiniz. Sonra detayları gösterdik. Animasyonları bence hepsini açık bırakın ama parçacıkları en aza indirin. Çünkü bunlar gerçekten önemli. Örneğin hani şey yaşıyor olabilirsiniz.
Aa bunlar takım.
Ne? Nasıl?
S S aldım. S S aldım. S S aldım.
Takım S S ban.
Hocam ben banlarım ki odum.
Melih bak uçuyorsun. New York, America, United States, America.
Arkadaş da yolladım. <laughs>
Çektim çektim. Bak abisi. Bak.
Abi.
Lan abisi.
Abi.
Şunu yaşıyor olabilirsiniz. Örneğin adam diyelim görünmezlik içtiniz ve görünmezlik içtiğiniz halde hani şey adam sizi direkt bulmuştur, öldürmüştür.
Çı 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 çı.
Yani şey dersiniz. Hile mi lan bu? Bu beni nasıl gördü de öldürüyor falan demiş olabilirsiniz. Bu şu parçacıklardan kaynaklanıyor olabilir. Çünkü e, potionların yani iksirlerin etrafından hani partiküller çıkıyor ya. Bunu açık bırakırsanız hani bunları görebiliyorsunuz. Sonra kalite kısmı böyle, performans kısmı böyle, diğer kısmı böyle. Şu performansa diğerin pek bir önemi yok ama yani ayarlar bu kısımdaydı. Hani yaparsanız F P S'inizin artacağını düşünüyorum. Tabi ekran kartında güncellemeyi unutmayın. Kanka sen neredesin?
Ben turuncunun üstündeyim.
Turuncun, ha o sensin doğru. Ben hala o gedeye alışık değilim.
Bak buradalar hala burada.
Geliyorum kanka. Sen peki nasıl gittin oraya? Aa, adam adam. Ok atıyor la biri. Ok atıyor biri. Oha kanka. Oha.
Oha biraderim ne yapıyorsun?
Oha.
Ahmet Aga?
Aga orospunun evladı seni.
Aga. Ahmet aga.
Aga. Ahmet Aga ok atıyor aga.
Aga. Aga. Aga öldüm. Kanka bence ben moru arkalarım. Ne diyorsun?
Ahmet Agaların bedde baksana sen bir.
Ahmet agaların bedi nasıl kanka?
Su.
Opsi mi? Su mu?
He.
Hallederiz kanka. Görünmezlik alacağım. Ortaya gidiyorum.
Ya bunların ikisi de o kalmış.
Morların mı?
Hı hı.
Bir şey olmaz kanka. Hallederiz ya.
Aga e beni.
Kanka kanka bak şimdi. Pa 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 pa.
Ya bak bir anda hop şak.
Oğlum sen manyaksın ha. Ben şimdi bunları öldürmez miyim?
Tabii oğlum.
Ben şimdi bunları öldürmez miyim?
Kanka bence iki sarı turuncuyu öldürürsün lan.
Ben şimdi bunları öldürmez miyim? Ha?
Hel Kanka adam kendi adamını öldürdü.
Öldü lan.
Kendi arkadaşını öldürdü kanka adam.
Öldürdüm.
Sarı turuncuyu öldürmüş. Bence satıştılar ya. Kanka bunlar kale mi yapmış? Bu ne ya?
Evet.
Çılgın.
Toksik kitle.
Toksik.
Aa, toksik demişken. Arkadaşlar benim de YouTube kanalıma girip son videomu izleyebilirsiniz. Çok güzel bir video çektik Ayberk'le.
Onu da izledim orada gerçekten. Ben biz çekerken eğlendik bu arada. Kanka niye sustun?
Aya.
Eğlenmedin mi sen?
Dur. Dur hayır. Ü, ı, ı, ı. Oh, kaçtım. Oh.
Sen morun base'ine mi gittin? Ne yaptın lan?
Aha. Suları kapattım.
Sularını mı kapattın? Kesinlikle tekrardan koyamazlar.
Kırdım.
He- helal lan.
Kırdım.
Vay be.
Kırdım.
Dur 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 geldim geldim geldim. O gedayımı nasıl öldürürsünüz lan? Lan. Kanka yayları vardı değil mi onların?
Evet. O yaylardan kaçarken zaten o sesler çıktı.
Ha. Bu ne lan? Ha, görünmezlik bu, tamam. Hocam mucize arıyoruz.
Hocam mucize arıyoruz. Vol iki defa walkout. Arjantin. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Ne? Ne? <laughs>
Çok
Kanka hala kare, kale şey yapıyorlar. Bak papa. Bye bye. Lan elime geldi. Ne yapıyorsun lan? Ahmet Aga. Ben Ahmet Aga'yı denet. Ahmet Aga'nın bir günü nasıl geçiyor? Kanka Ahmet Aga'nın bir gününü çekiyorum ben.
Aga.
Aga.
Ahmet Aga.
Aga. Kanka adamlar base'ine şeyi açmış ya. Zümrütü neyse. Evet, temiz şekilde bitirdik oyunu hocam. Çok temiz oldu. Sü, buraya kadar video izleyenler o zaman sü yazsın. Değil mi? Sü. Neyse arkadaşlar. Video izleyen herkese çok teşekkür ederim. Umarım işinize yaramıştır. Hoşça kalın. Bay bay.